Selamlar dostlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz.
Geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün T K tagıyla bir içerik çıkarmaya çalışacağız sizlere. T K Bumble ve T K Zero var bugün yanımda. Emz dokuz yüz seksen üç kupaya kadar kasmıştık. Bugün bir K yapmaya çalışacağız Zero ve Bumble'la beraber. Umarım video hoşunuza gider. Umarım videoyu beğenirsiniz. Lafı çok uzatmadan videoya geçiyorum. Hemen üç hesaplaşma başlayalım. Let's go. Bumble bir şeyler yazıyor. Buradan Aysel'e selamlar.
Aleyküm selam. Sorup dururlar. Diyorum tamam ben.
Evet dostlar, bu üçlüye güveniyorum ya. Yanımdaki iki adama güveniyorum.
Eyvallah kardeş.
Güzel maçlar çıkartacağımızı düşünüyorum. Umarım öyle de olur. Çok güzel abi. Oy oy oy. Öteki de ölmüş. Abi ikisini ben almışım ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
altı yükümüz var. Çok güzel bir başlangıç oldu bence. Nereye salça olacağımızı bilemedik. Zero zaten tek başına halleder de. Ben şu yukarıdan korkuyorum. Çok güzel. Oraya da atıverdi sağ olsun. Şurada birisi var mı? Orada da yok. Temiz. Temiz abi. Penny nereye geliyorsun Penny? Hop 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 hop. Yükümüzü alalım. Yükümüzü öyle orta yerlere bırakmayalım. Abi şuradan darlayabilir miyiz onları ya? Oy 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 oy. Çok kötü oldu. Tamam tamam, darlamadım ya sizi. Tamam kardeşim. Abi yedi yüklü adamlar bizi nasıl darlayabiliyor ya? Oy. Abi darlamak istiyorum adamı da. Müsaade etmiyor ki. Penny tek kalmış ya. Oy. Yatın lan aşağı. Hayırdır oğlum?
Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş?
Bahçede gördüğünüz bahçıvan mı sandınız lan? Hayırdır be kardeşim, yat aşağı. Şöyle palyaçomuzu da atalım. dokuz kupa süper oldu. Çok güzel oldu. Elinize sağlık gençler. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Güzel abi. Ben aşağıdakine gideyim.
Sana onu yar etmem.
Hepsinin rağmen
Aksesuarımı boşa kullandırdı bana. Oğlum senin ölümün benim elimden olacak. Ben seni rahat bırakmam. Ha, bizimkinler darlamaya başlamış galiba onları. Ee, nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın kardeş? Oy. İyi saklanmış ama. Çok güzel. Darlayın abi. Darla abi. Aha. Bak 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 bak. Bana şekil mi yaptı o? Hayır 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 hayır. Abi takım arkadaşı gitti diyor. Sıkıştır onu. Sıkıştır onu. Helal. Ellerine sağlık Zero. Yapıyorsun bu sporu. Biz de atalım şöyle bir alkışlayalım Zero'muzu. Nereye geliyorsun lan sen? Hayırdır? Hayırdır kardeş? He? Hayırdır? Şuradan bir atsam. Spike. Sizi darlayabilir miyim? Darlayamadım. Aa, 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 bak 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 bak. Abi şunları atsam Spike öldü. Oy, oy, oy. Abi hayır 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 hayır. Arada kalacağız, arada kalacağız, arada kalacağız. Çok güzelsin sen lan. Abi şu adamın... Lan oğlum onun ölümü benim elimden olacaktı ya. Yat lan aşağı. Ne yapıyorsun sen, şekil şükül kalkan açıyorsun falan. ikide iki diyelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. dokuz yüz doksan üç son bir maç. Son bir maç. Bu maçı da çıkartırsak M Z B K yapıyoruz arkadaşlar.
Yok ya. Allah Allah.
Sizler de yorumlarda belirtin. Bundan sonra hangi karakteri bir K yapalım. Ona göre içerik üretelim arkadaşlar. Yorumlarda belirtin muhakkak. Bir de videoyu buraya kadar izlediysen videonun sonunda bir kelime söyleyeceğim. O kelimeyi yorumlara yazın arkadaşlar. Yayında o kişilerle beraber, yani önceliğim o kişiler olacak. Onlarla beraber oynayacağız yayında. O ne lan? Bir meteor yağıyor bir. Saldırın.
Lan yat aşağıya. Allah Allah. Abi şu Glowberg'den var ya harbi nefret ettim ya. beş saniye var. Geldim abi. Abi yedi yükü varmış. Tek atar mı lan bu bana?
Yok amına.
Atamaz herhalde ya. Oh, Zero bize yük alıverdi. Sağ olsun Zero. İyi, en azından tek atamıyormuş, onu öğrendik. Oy oy. Oğlum sen ne ara geçtin oraya ya? Şu yukarıdakiler gelir mi ki ya? Yok canım, gelmezler ya. Sen çık şuna bir gir bakayım ya. Oğlum. Ya nasıl ya? Çok kötü oynadım, çok kötü oynadım. Abi son el dedik ya. Son el ya. Yapma, kaybetmeyelim. Biraz daha sakin kalmam gerekiyor. iki bir. Geldim abi. Gelemiyorum ama. Ay, ay, ay. Lan. Oğlum burada ne olmuş? Canımı toplamam lazım. Canımı toplamam lazım. Dur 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 dur. Abi gidemem. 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 Yapma be. Aha Zero. Zero aldın mı lan onu? Abi iki kişi geldi. Yok. Yemez. Çok güzel, çok güzel. Biz hedefimize vardık arkadaşlar. yedi kupamızı aldık ve Emz'i de bir K yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu. bin iki kupa Emz. İşte bu. Edgar'ın yanına da güzel yakıştı ha. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu kadroyla tekrar video istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Videoyu buraya kadar ilerletmeyen kardeşim, çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Yorumlara Efe yaz ya da Efe abi yaz. Bir sonraki videoda bu videonun altındaki yorumlardan seçip canlı yayında beraber oynayacağız. Videoyu buraya kadar ilerletmeden izlediysen çok çok teşekkür ederim kardeşim. İyi ki varsın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.